Hocam sezonun ilk maçı gergin geçen bir maç. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle konuya şuradan başlayayım. Maçtan önce pandemi dönemi vardı. Pandemi döneminde tüm Denizlili sporcular, antrenörler, herkes futboldan uzak kaldık. Bugün Denizli'de ilk açılış maçını bizim yapmamız bizi mutlu etti. Karşılaşmaya gelecek olursak Denizli'nin iki tane güzide kulübü Yıldızspor ve Kuşpınar Spor müsabakaya çıktık Akkonak sahasında. Kuşpınar Spor da Denizli'nin köklü kulüplerindendir. Saygıdeğer bir başkanı var. Fahrettin Aşçı Başkanım ve çok iyi sporcular yetiştirmiştir. Hasan Özdemir gibi, İsmail Bulut gibi, Yalçın Kaya gibi. Böyle bir kulübe karşı Akkonak sahasında güzel kıran kırana bir mücadele verdik. Evet, oyun biraz sert geçti.
Sert ve gergindi değil mi hocam biraz?
Biraz gerginlik vardı. Bunlar da futbolun doğasında var. Genel olarak biz takımımızdan, oyuncularımızdan memnunum. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Size de saygılar sunuyorum. Teşekkürler.
Evet Cihan, sezonun ilk karşılaşması uzun bir yerden sonra maçlar başladı.
Evet.
Gergin geçen ama net alınan 3-0'lık bir galibiyet.
Evet, öncelikle tüm takımlara başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir sezon diliyorum hepsine. İki senenin ardından tabii böyle bir maça çıkınca illaki bir vücut olarak daha henüz hazır olmadığımız için bir gerginlikler söz konusu oldu maçta. Ama hani bundan sonraki maçlarda inşallah daha basit ve daha kolay bir şekilde geçer. Genelde hakemlere ve yöneticilere yardım etmemiz gerekiyor. Yani genç bir takımız. Bu genç takımın değerini bilmemiz gerekiyor. Bundan sonraki maçlarda inşallah daha güzel skorlar ve oyunlar öncelikle ön plana çıkması gerekiyor.
Peki genel anlamda oyunda memnun musunuz? Yani sezon hedefi ne olacak takımın Yıldızspor'un?
Biz Süper Amatör'de yeni bir takımız. Öncelikli olarak tabii Süper Amatör'de kalıcı olmanın hedefindeyiz. Bundan sonraki maçlarda öncelikli hedefimiz Süper Amatör'de kalıcı ve gençlerin önünü açmak. Daha güzel günlerde şey yapacağız inşallah, buluşacağız.
Peki teşekkür ederim, başarılar.
Rica ederim abi.